Almanya'da yaşadığımız kültürel şoklar ve izlenimler. Almanya'ya ilk geldiğimizde eşimle beraber Rathaus'a gitmemiz gerekmişti belediye işlemleri için. Rathaus buranın belediye binası. E, aile birleşimiyle gelmiştim ve A bir seviyesiyle gelip burada e, geri kalan seviyeleri öğrenmiştim. Dolayısıyla ilk taşındığımda seviyem yetersizdi. Şimdi biz Almanca bilmediğimiz için derdimizi İngilizce anlatmaya çalıştık. Memur hanımefendi de İngilizce anlamadığı için o da bizi anlamadı. Sonunda artık dedik ki tamam, translator'a yazalım, gösterelim, Almanca çevirelim. O da öyle anlasın falan. O sayede anladı ve sağ olsun kendisi de translator'ını kendi bilgisayarında açıp sonra böyle kocaman ekranı bize çevirip cevap verdi ve biz bu şekilde işlem sonu bitene kadar artık on dakikalık iş oldu, yarım saat kırk dakika. Gün, e, o işi hallettikten sonra çıktım, dedim ki biz bu ülkede yaşayacaksak Almancayı öğrenmek zorundayız. Çünkü hayat kalitemizi dil çok değiştiriyor. Bilmiyorum siz ne durumdasınız, hangi seviyedesiniz? Bu tarz yaşadığınız komik ya da zor anlar oldu mu belediye binalarında ya da başka yerlerde? Paylaşırsanız benimle çok sevinirim. Daha fazlası için takipte kal. Tschüss.